Bak şu ufak çıtırdama patlama mevzusuna Assetto'da hastayım yani. Çok güzel oluyor. Merhaba sevgili dostlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün Assetto Corsa'dayız. Zaten genelde hep Assetto Corsa'dayız. Farklı bir şey yaptığımız yok. Bu arada ben de yeni <laughs> oyunlara da artık şans vermek istiyorum. Ee, ilginizi çeken oyunları yorumlara yazarsanız muhakkak onlarla da içerik üretmeye çalışalım. Araba oyunu olması şart değil. Arkadaşlar bugün C M L Gaming'in yeni yapmış olduğu Passat B sekiz buçuk aşiret kasa ile beraberiz. Her videonun sonunda söylüyorum, bu videonun başında söylemiş olayım. Aracın indirme linkine C M L Gaming'in web sitesinden veyahut da Discord adresinden erişebilirsiniz. Benim Discord'da da ben bayağıdır araba eklemiyordum. Düzenlemeyi düşünüyorum. Büyük bir ihtimalle bunu da Discord'da eklerim. Benim Discord'dan da indirebilirsiniz. Üçüne de bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmından erişebilirsiniz. Kanala da abone olmayan arkadaşların şu anda şimdi hemen abone olduğunu farz ederekten aracın incelemesine geçiyorum. Şimdi arabamızın ön plaka ve arka plaka aydınlatmasını yakabiliyormuşuz. Sis lambalarını yakabiliyormuşuz. Bak çakar mevzusu çok güzel. Bu çakarı kullanırız. Bakıyorum şöyle bir. Çakarları yansın. Jantlar değişiyormuş ama şöyle söyleyeyim yani ben Mercedes jantını çok Passat'a yakıştırmıyorum. Yani Mercedes jantı Scirocco'nun üstünde biraz duruyor ama Golf, Polo ve Passat'a abi kesinlikle bu jantlar çok güzel. Ben bu jantları Volkswagen grubunda çok beğeniyorum. Hatta Audi'ye koy, Audi'ye de gider yani, öyle yakışıklı bir jant. Şu jantı Mercedes'e koy, Mercedes'e de gider bak. Bu jantı beğeniyorum. Ee, tavan lambası açılıyormuş ve plakalıklar değişiyormuş. Bakıyorum bir şöyle içeriye. Evet, bunun ikisini tek bir opsiyonu eklemişiz. Keşke ayrı ayrı ekleseydik ama yani büyük bir ihtimalle şey yeri kalmadı. Ne onun adı? Modda yer kalmadı büyük bir ihtimalle, ekstra atamadı. O yüzden böyle yapılmıştır. Yani aslında mantıksız da değil şimdi. Senin oyun zevkini düşünerekten arabanın içindeyken böyle açık olsa sen plakayı görmezsin. Arabanın dışındayken de plakayı açsan arabanın içini görmezsin. Mantıksız değil. Ee, bagajı açabiliyormuşuz. Hemen arabanın bagajına bakalım. Ha, bagaj bu defa boş. C M L genelde bagajı boş bırakmazdı. Full çakardı tesisat mesisat ama arabanın içine bir geçelim şöyle. Ses sistemi neymiş? Buralarda bir şey yazmıyor. Çok Volkswagen'den de anlamam aslında. Ses sistemiyle ilgili böyle Bose Mose Harman Kardon bir şey yazıyorum ama zaten Passat'lar ses açısından güzel arabalar oluyor. Pek tesisat yapmaya gerek kalmıyor. Ee, bagajımızı kapatalım. Şöyle devam ediyoruz. Oo, bak siren mevzusu var. Plakamız da efil efil. Beğendim abi bak. Modun en güzel iki yönünden biri siren, biri çakar olmuş.
Kurşun izleri. Evet, size bir sürprizim var bu arabada. Bunu ee, şeyden de paylaşmıştım zaten Instagram'dan. Şimdi C M L arabayı paylaşmış. Bana bir iki resmini attı. Ben de şey yazdım. Peki dedim ekstra opsiyonlarda dedim kurşun izi var mı dedim. <laughs> Abi eklenir yazdı. Eklemiş sağ olsun. Eks-, eksik olmasın kardeşim. Kanka çok güzel olmuş. Yani ince bir detay katmış arabaya. Bak bir modda zaten sizi en çok memnun edecek şey arabanın yani ince yapılmasıdır. Ne kadar ince fikir o kadar değer katar, kalite katar moda. Gerçekten Passat'ın olmazsa olmazlarından birisi. Bak şuradan A K kırk yedi girmiş kardeşim. Ama kupa sağlam, arkadan çıkmamış. Büyük bir ihtimalle koltukta falan kalmıştır bu. Ee, hemen şuradan kurşun izlerimizi bir kapatalım. Kurşun izlerini bir saniye nereye koymuştuk? Burada, evet. Cam tavan ve aynaları açıp kapatabiliyormuşuz. Bunu zaten göstermiştim. Haricinde ambiyans aydınlatma ve ayak aydınlatmasını açabiliyormuşuz. Ekstra çok olunca hangisini açtığımı unutuyorum. Bak bu burada büyük bir ihtimalle bunun ayarı da vardır buradan ama şu anda çok kurcalamayacağım. Fazla vaktinizi almak istemiyorum. Evet, başka da bir detay yok arkadaşlar. Olay bundan ibaret. Mod gerçekten güzel olmuş. Detaylarına ve sürüş dinamiklerine yolda değinelim. Evet, şöyle yolumuza çıktık. Şimdi arabanın sürüş dinamiklerine değinmeden önce arabayla size ilgili söyleyebileceğim bir tane eksi nokta var. Arabanın başka bir eksisi yok. Arabanın tek eksisi e, ön camda film var, tamam mı? Bak şimdi. Grafik paketine dıştan baktığın zaman aydınlık, güzel, yani berrak her şey. Ama içeri geçtiğimde böyle bir ne bileyim insanın içi bayılıyor. Gerçekte de var diye biliyorum. Yani illaki ön camdaki cam filmi senin görüşünü etkiler ama daha az etkileyenleri var ki bunu modda bir tık daha ince ayarlanabilirdi bence. Çünkü ayarlanıyor diye biliyorum. Bak ben mod yapmayı bilmiyorum. Ayarlanıyor diye biliyorum sadece. Eğer öyle bir imkan vardıysa ve yapılsaydı çok daha güzel olurdu. Tek yani e, söyleyebileceğim eleştiri bu. Onun haricinde kardeşim eline emeğine sağlık. Şıkır şıkır olmuş. C M L'nin de YouTube kanalı var bu arada. Destekleyebilirsiniz. Ne bileyim Discord'dan ona istediğiniz modları atabilirsiniz. Çünkü böyle piyasada genelde olmayan modları yapıyor. Yani Tempra modunu ben yapan bir tek C M L'yi gördüm, örnek veriyorum. E, o anlamda da güzel ya. Hani farklı işlerde yapıyor. Ee, şimdi arabanın sürüş dinamiklerine gelelim. Abi direksiyon sürdükçe çok tatlı sertleşiyor. Arabanın datası harbi yazılmış. Yani ben bunun C M L'ye de bizzat kendim söyledim. Ama kanka dedim ben senin eski modlarının datasını beğenmiyordum ama dedim artık yapıyorsun bu işi. E, başarılarının devamını dilerim kardeşim. Gerçekten de başarılarının devamını dilerim. Her modda üstüne bir şeyler koyuyorsun. Gayet güzel. Ha bak burada direksiyonun ee, yani şeyinin güzel olması benim direksiyon ayarlarımla da alakalı. Tamam, belki sen de aynı tepkiyi vermeyebilir. Ya ama kesinlikle güzel. Benim bu direksiyon ayarlarıma da her mod bana haz vermiyor şahsen oynuyorken. Önden gerçekten güzel olmuş.
Arabanın gidiş dinamiklerinden bir de şuna bahsetmem gerekiyor. Ee, yani sürüş dinamikleriyle alakalı. Bak arabanın yürürü güzel. Tam iki sıfır T S I gibi davranıyor. Yani sıfırdan yüze, e, çıkıyor. Sıkıntı yok. Zaten normal T S I de güzel gidiyor sıfır yüzde. Mesela yüzden yüz altmış yüz yetmişe yürüyor. yüz altmıştan iki yüz yirmiye de fena değil yani. Gayet gidiyor ama ya o iki yüz yirmiden sonra da bir böyle yani, e, gidiyorum ama diyor. Ben bir Audi A sekiz değilim bak diyor. Hani, e, beni oralarda şey yapma diyor. Sınama <laughs> yani diyor. Ki zaten yapılması gereken de bu kanka. Tamam Passat'tır, güzel arabadır. Ama bir Audi A sekiz ile cartla curtla mukayese olmaz yani. Şimdi çok da develeştirmeme, devleştirmemek lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Ben Volkswagen grubunu fazla sevmiyorum. Yani yalan yok. Ee, zaten Mercedesçiyim. Çoğunuz bilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Yani bak Passat'ın birçok modelini kullanmışımdır B beş buçuktan sonra. B beş ve beş buçuktan önceki Passat'ları kullanmadım. Yorum yapamayacağım. Ee, ama eşten dosttan arkadaştan kullanma fırsatım oldu çoğu Passat'ı ve Golf'ü. Yani eskiden Passat alınırdı B beş beş buçuk zamanında. Niye diyeceksiniz? Mercedes parası değil kanka. Sıfır da alsan, ikinci el de alsan sıfır veya ikinci el bir B-, Mercedes parası, B M W parası değildi. Ee, ha kalitesi de bir E-kasa kadar değildi bak. O da ayrı bir konu yani. O zamanki makas aha böyle açıktı arası. Ha bugün belki kalite anlamında E-kasaya yakındır ama bir E-kasa diyemem. Kesinlikle diyemem. Ha Audi grubunda yine A dörtten iyidir ama A beşte de bir E işte dersin, anlatabiliyor muyum? Ee, yani o anlamda bilmiyorum. Fiyatına bak, çok güzel araba. Çok beğeniyorum. Sürmesi falan keyifli. Ama e, ederi bence gereğinden fazla diye düşünüyorum. Çok şişirilmiş bir araba. O paralara E-kasa alabiliyorsam ben E-kasa alırım. Fiyatı cazip olursa Passat'a <laughs> düşünürüm yani. Bak şimdi ben size Volkswagen deneyimimden bahsedeyim biraz. Ben Passat B beşte beş buçuk kullandım. Çok beğenmedim ikisini de, ne yalan söyleyeyim. Araba böyle bir oturuş pozisyonu eğrelti geldi bana. Yani bir emanet duruyordum arabanın içinde. Beğenmedim. Haz alamadım arabadan. Bak Passat B altı kullandım. B beş ve beş buçukta alakasız. Sürüş dinamiği anlamında Passat B altı B beşten de beş buçuktan da iyi. Ee, ama iç malzeme kalitesi anlamında da kanka Passat B beş ve beş buçuk çok kaliteli. Gerçekten çok kaliteli. Kullandıkları malzeme böyle Mahon vesaire daha bir premium hissettiriyor. Yani en yakışıklı bulduğum Passat kasası da B sekiz değildir. Net söylüyorum, Passat B yedidir. Yani B yedi B sekizden bence yakışıklı. Yani arabalar gün geçtikçe bozuluyor mu ne bilmiyorum. Bak şuradaki saat detayı yetiyor zaten. Yani bir arabada premium hissiyatını bana en çok veren şeylerden birisi malzeme kalitesidir. Diğeri de göğüsteki saattir. O yüzden de ilk arabam Ford Escort. <laughs> Hem mahon göğüs hem saati vardı.
Yani velhasıl kelam bilmiyorum, ben B yediyi B sekizden çok beğeniyorum. Volkswagen deneyimim bu şekilde. Bak Golf de çok kullandım. Golf'ün en sevdiğim kasası Golf üçtür. Bak Golf dört en sevmediğim araba şu hayatta belki de. Özellikle Volkswagen serisinde. Ya bizim Türk milleti çok seviyor ama ben ne bileyim haz alamıyorum Golf'ten. Ee, ama Golf beş öyle değil mesela. Golf beş de öyle. Yani Golf dörde göre sürüş dinamikleri güzel. Golf altı biraz arada kalıyor. Golf yedi muazzam bir araba. Golf sekiz kullanmadım. Ama bak Volkswagen'in yaptığı şu güne kadar ilk üç arabanın içine ben Golf yediyi sokarım abi. Golf yedi hakikaten oturma pozisyonu, malzemenin elinin altında olması, e, malzeme kalitesi. Yani Golf yedi çok güzel. Şahsen ben çok beğeniyorum. Büyük bir araba ihtiyacım yoksa da Passat yerine Golf yedi alır. Yoluma devam ederdim şöyle temizinden. Ha Polo da güzel. Bak G T I manyak yürüyor. Ee, kullanmadım G T I. Ama bindik. Yani iyi. E tabii küçük herkese gelmez. Tek kapılıysa hele tam genç işi oluyor yani. Öyle aileyle hanımı aldım tatile gidiyorum. Çocuğu aldım okula götürüyorum filan. Zor. Kanka arabayı hep dıştan sürdük bu arada. Biraz da içten sürelim. Bak egzoz sesi şu yırtılması filan güzel olmuş. Yani benim ilk bu ayarda kullandığım mod Numiez'in Scirocco'suydu. Ondan çok al-, haz almıştım. Bak şu ufak çıtırdama patlama mevzusuna Assetto'da hastayım yani. Çok güzel oluyor. Bu geçen paylaştığım Night Drivers'ın Scirocco'su vardı. Onda olsa iyi olur demiştim. Ee, Erko da yazmış zaten kanka bir dahaki modu eklemeye çalışayım diye. Bence çok yakışıyor yani. Oyunda acayip bir haz veriyor. Arkadaşlar benim anlatacaklarım genel anlamda bu kadardı. Modu beğendim. Ufaktan da böyle Volkswagen sohbeti yapmış olduk. Dediğim gibi Volkswagen severler bana kızmasın. Ee, aynı parayı E alabiliyorsam şahsen E alırdım. Fiyatı uygunsa da dediğim gibi Passat alırdım. Ama Volkswagen'de gömmüyorum yani burada. Gerçekten güzel arabalar yapıyorlar. Keza pazar payı da büyük bir şirket zaten, yapmalı da yani. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kanala hala abone olmadıysanız lütfen abone olun. Videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenin. Bir de inceden hype mevzumuz var. Ee, bir de inceden şöyle hype atarsanız tadından yenmez. Videoyu buraya kadar izleyen baba yiğitlere selam olsun. Esenlikle ve sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bu arada farklı oyun önerilerinizi de yorumlara muhakkak bekliyorum. Araba yarışı da olabilir, farklı bir oyun da olabilir.